Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün maske videosu günü. Ama ben PUBG'deyim şu an. O zaman PUBG oynamayacak mıyız? Tamam. Oynayalım bakalım biraz. Acun abi, ilk önce söyleyeceklerim şunlar. Şu maske olayını maske takmayanlar için söylüyorum. Şu maske olayını donunuz gibi düşünün. Peki bu ne demek anlamına geliyor? Başkalarının yanında indirmeyin, çıkarmayın. İndirmeyin, çıkarmayın ulan. Neyse. Neyse tamam, bu kadar. <laughs> Lan bilgisayar <laughs> olabilir. Bakayım bir.
Team match. Let's go.
Team match. Let's go. Kim bomba çekti? Kim bomba çekiyor? Kimsin sen? Gelin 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 gelin. İki adama birden de alırız işte. Niye alamayayım ki? Ağzımda sakız var. Sakızla ben nasıl oynayacağım? Fark ettiniz mi? Ben nasıl oynarım? Allah! Bu ne, daha bir dakika olmamış. Ben 4 kilo almışım. İyi. Öyle oynarken benim niye elim ağrıyor ki Allah aşkına? Görüşürüz düşman. Düşman. Oo, düşman. Acun isminin tam tersi lahmacundur. Allah, ne yapacağım? Bu arada kameraya bakarak oynadım. Biraz zor oynarım öyle yaparak. Biraz zor oynayabilirim ama. Ana, neredeyse 2 dakikada 7 kill, çok güzel. Selamun aleyküm. He, normal.
Ana kar 98 nedir? Maske takmayanlar için bir duyuru. O da şu maske olayını donunuz gibi düşünün. Peki bu ne anlama geliyor? Başkalarının yanında indirmeyin, çıkarmayın. 10 kills. Allah çok zor. Çok iyi oynuyorlar diye korkuyorum ben. Oyunda bir korkulu rüyam olmamıştı. Kim bomba çekti? Hocam kim bomba çekiyor? Allah! Psikopata bak, bir de şey yapıyor ya. Allah Allah. Anam uçtu uçtu uçtu. Aa. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Şimdi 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 şimdi. Hadi bakalım şimdi. Ben şöyle bir çaktırmadan bir sürüne sürüne duvarın arkasına geçeriz. Sonra da adamı vururuz. Aa! Hile var. Ben bunu maçtan sonra raporlayacağım, bana atacağım. Allah! Konuşacağım ben bununla. Kardeşim sen neden hile açıyorsun? Allah! Ulan bu adamın adı neyse herkes raporlasın. İyi bir ban yesin. Çıldıracağım. Duvarın içinden nasıl yapıyorsun? Allah bin belasını vermesin şu duvarın arkasındakini. Vallahi kırarım bak kafasını ha. Kıracağım kafasını ha. Allah! Allah bin belasını. Allah bin belasını. Ben oradan gitmeyeceğim. Hileci herif beni vuracak. Çok sinirleniyorum.
Çok korkuyorum, iyi oynuyorlar ya. Üf, üf. Ama benim de artık bir sabrım var mı? Var. Ölmedi. Gel kardeş. Ay. Ulan mermimi o adama boş harcıyorum. Ulan ya. Allah'ım. Ödüm koptu. Ödüm koptu ya. <laughs> Kapı çarptı. Utanmazlar bir de hile yapıyor. Ben de hile açacağım. Bana ne, bana ne, ben de hile açacağım. Ha, yine duvar arkadaş. Arkadaş. Cümleyi tamamen söyleyemedim ama duvar arkası. Hayır. Hayır. Gel. Ah, her yeri sardı yani. Baskıncılar. Şu kamerayı bir düzelt ya. Bantla şey yaptım düşmesin diye bu yaramaz kamera.
Great. You're about to win.
Heh, kazanıyoruz en azından. Hileyi yendik. Hadi. Çayı da çır oynayak. <laughs> Ana düştüm. Ama artık sen de bir tuzağa yakalan kar 98. Allah'ım. Kamerayı düzeltmem lazım.